Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yine ama daha farklı bir versiyonla gerçekçi Minecraft modu ile oyunu bitireceğiz. Bu sefer gerçekten gerçek Minecraft. Hani öncekiler bir tık clickbait'e kayıyordu daha çok. Şimdi gerçekten gerçekçi Minecraft modu ile Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Şöyle çok küçük bir örnek göstereceğim size. Normal gördüğünüz gibi Minecraft aslında. Hani böyle gerçekçilik bir payı gözükmüyor. Arı var sadece burada ekstra. O kadar. Böyle özel bir şey gözükmüyor değil mi? Hayır. Yıllar boyunca beklediğimiz mod. Blokları kırdığın zaman gerçek blok gibi kırılıyor. Bu. Gerçekçi mod dediğim bu. Bunun gibi değişik değişik fizikler var oyunda. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarına kadar Enes Batur'u geçemezse kanalı kapatıyorum. Bu videoya 1,5 milyon trilyar 8,5 100 like gelirse yarın yeni video. Whee! Hadi başlayalım. Koyun bana çok sinirli bir şekilde bakıyor. Ben bunu öldürmek istiyorum. Geber koyun. Sen hak ettin ölmeyi. Bana çok kötü bir şekilde baktığından dolayı. Allah! Özür dilerim. Özür dilerim. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Minecraft bu yüzden gerçekçi değil. Koyun gitti.
Böyle paramparça oldu.
Aga be. <laughs> Hiç dikkat etmiyordum ne olduğuna. Ağaç alttan kırınca hepsi kırılıyormuş sanırım. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Az önce tam dikkat edemedim ne olduğunu çünkü. Ha, oyunu kastırıyor. <laughs> Gerçekten oyunu kastırıyor. Ama dünyanın en güzel şeyi bu. Bunun şey modu da vardı. Ağaçları alttan kırdığınız zaman tüm ağaç yıkılıyor gibi bir modu vardı. O çok güzeldi. Bu da onun daha güzel versiyonu herhalde. Birazcık daha ağaç alalım. Ne kadar fazla ağaç o kadar iyi herhalde. Ama maden kazmak birazcık sıkıntı olacak o zaman. Ya çekilir misin koyun ya? Çünkü üstündeki her şeyin her bloğun üzerindeki şeyler kırılıyorsa büyük bir sıkıntı. Çalılar nasıl? Aa. Çalı değişik bir hale şekle bürünüyor. <laughs> Bayağı değişik. Çiçek ikiye ayrıldı. <laughs> O zaman ne kadar değişik bir yerde doğduk. Baksanıza. Kar var. Okyanus var. Orman var. Çölde yok. Çöl yok. Sahil var. <laughs> Taşlı biyom var. Ne kadar değişik bir yerde doğduk harbiden. Fena değil. Şimdi her zamanki gibi neyi yapmamız gerekiyor? Biz sadece kazma yapalım. Benim baltaya ve kılıca ihtiyacım yok. Kazmayı yapacağım. Kazmayla ben taşlarımı alacağım. Taşlarla mis gibi ben işime bakacağım. Yemeğimiz de var burada bir sürü. Güzel. Allah bu ne? Sıkıntı. Sıkıntı, düşmeyelim oraya. Çıkması birazcık zor olur. Bu taşları kazması da ayrı bir rahatlatıcı oluyor bu arada. Hoşuma gitti benim bu mod. Baksana. Dökülmüyor, sadece kırılıyor. Hani çok güzel lan cidden. Bak şunu kırarsam üstündeki kırılacak mı? Eyvah, evet kırılıyor. Madende büyük bir sıkıntı yaşayacağız ama çok güzel kırılıyor. Benim çok hoşuma gitti bu oyun modu. Bak bak. Hop. Böyle tek tek kırılıyor. Oha! Sanki böyle bir tane karateci geliyor böyle yukarıdan. Hayya! Yapıyor taşları. Hepsi böyle yavaş yavaş kırılıyor. Hayya! <laughs> Çok iyi lan. Bütün topraklar kırılsın.
Harbiden hepsi kırıldı. Ben şaka yapmıştım.
Benim bilgisayarım kaldırmıyor bunu.
O yüzden daha fazla blok kırmayacağım. <laughs> Gerçekten kaldırmıyor galiba. Adam başka bir modla beraber daha yükleyeyim demişti bu modu. Diyordu en azından. Ben de hani benim bilgisayarım kaldırıyordur herhalde dedim. Dedim gerek yok. O modla yüklersen çünkü performansı artıyormuş modun. Ben de hani gerek yok zaten bilgisayarım kaldırır.
Benim boşuna para vermedik o kadar dedim.
Kaldırmazmış. Adam biliyormuş. En azından taş kazması falan daha kolay. <laughs> Bir avantaj. Direkt madene inelim bence. Bir demir memir bulalım. Merhabalar. Oh. Mis gibi demirlerimizi alalım biz. Ama altta daha çok demir var mı bunu göremiyorum. Gider misiniz? Varmış. Daha çok demiri de varmış. Harbiden göremiyorum. Daha çok var mı peki? Daha çok yok galiba. Bak direkt şunu kırayım. Ha. Oğlum çok şey var. Kafam karışıyor benim ya. Benim beynim almıyor. Bir şey diyeceğim. Ben bunun üstünü kırarsam hepsi kırılır mı gerçekten? Mesela ben şu demirleri almak istiyorum. Nasıl alacağız? Bak şimdi. Korkuyorum. Eyvah. Tamam. Düşündüğüm kadar kötü olmadı. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Şunları da alalım. Tamam. Hala düşündüğüm kadar kötü olmuyor. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. <laughs> Biraz değişik ilerliyoruz. Bir sürü taşımız oldu. Galiba işimize yarıyor. Ama şu demirleri istiyorum. Şunu kırarsam ne olur? Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Yok tamam tamam tamam, bu dökülmüyor. Güzel. Ama ben o demirleri istiyorum. Kaldım burada. Ha. Ben o demirleri istiyorum. Şunu kırarsam gelirler bence. Aynen öyle bak. Ne güzel. Oo, maden yapması çok eğlenceli. Ben modu çok sevdim. Artık normal Minecraft'ım bu benim. Ben normal Minecraft olarak bunu oynayacağım sadece. Tamam bak şu demirleri alalım şimdi de. Hop. Çok iyi. Tek seferde 20 blok kırabiliyoruz. Elmas bulduğuma dikkat etmem lazım. Burası bayağı derinde oluyor. Her yer dökülürse üzerime bir sıçtık. Ya İskeleti paramparça. İskeletten kan çıktı. İskeletten kan çıkıyormuş. Mantıklı. Aha. En azından canımız gitmiyor bunlar üzerimize düştüğü zaman. Oo baksana. Bir sürü şey çıktı ortaya. Oo bir sürü demirimiz oluyor. Oha maden yapması hiç bu kadar kolay olmamıştı. Ama üzerimdeki şeyler kırılacak diye korkuyorum. Yani bunlar canımı götürmüyor ama yine de psikolojik olarak beni korkutuyor bunlar. Bu kadar taşı ben ne yapacağım bu arada gerçekten? Yeter herhalde bu kadar taş. Ama daha çok demir lazım. Demir kazmaya çalışırken taş geliyor. Ben şu demirleri alabilir miyim acaba?
Tahta istemiyorum artık ya.
Ya oraya kadar çıktı şey zarar. Tam demire o gel ya yürü git, almıyorum lan demirleri falan. İstemiyorum lan demir, ihtiyacım da yok biliyor musunuz? Ne yapacağım demirleri? E buranın devamı yok mu ya? Şurası, ha, şurada demir var. Bu demirlerden bize zarar gelmez. Sakin sakin kazabiliriz herhalde.
Teşekkür ederim.
Oh daha çok demir. Demirleri hiçbir zaman gözüm doymuyor. Eyvah. Yine dökülüyor kafamıza bir şeyler. Oğlum ama keşke var ya hani böyle durmasaydı şurada sonsuza kadar gitseydi böyle. Çok daha güzel olurdu. <laughs> Bayağı sinir bozucu olabilirdi ama güzel eğlenceli olurdu. Bayağı demirimiz oldu. Bunları pişireyim ben en iyisi dur. Kömürüm sadece 8 tane kömürüm var. O kadar çok kırık taşım var ki.
O kadar taşım var ki 8 tane fırın yaptım. Bu kadar fırında ihtiyacım yoktu. Yanlışlıkla yaptım. O zaman her fırında bir kömür. Değil mi? <laughs> Bence en mantıklısı. Çünkü öbür türlü kömür yetmiyor. Baksana. <laughs> Her fırında bir kömür. Tamam, bunları nasıl dağıtacağız şimdi? Buraya 6 tane koysak. Bir kömür kaç tane pişiriyor acaba? Dur, bu 6 tane pişiremez. Herhalde. 3 tane pişirir diye düşünüyorum ben bir kömür. Olur olmaz, ben şuradan birkaç kömür daha alayım. Kömürü kazmayacağım. Kömürün altındaki taşı kazacağım. Ve böylelikle kömür de kırılmış olacak. Nasıl taktik ama? Önümü görmeden kazıyorum daha çok şu anda ama olsun. Aldım galiba. Envanterim de dolmuş olabilir. Sadece 9 kömür alabilmişim. Çok iyi. Tamam ya, kömürlerim yetti benim. Daha çok kömüre ihtiyacım yok sanırım ama demire ihtiyacım var ya. 19 demir bize yetmez. Biz zırhımızı yapalım. Envanterim doldu ya. Ben o kadar taş istemiyorum. Kalkan istiyorum. Kalkan yapılışını unuttum az önce. Tamam. Ne oldu? Bana pantolon lazım. Pantolon. Pantolon var. Pantolonluk demirim varmış ya. Güzel güzel. Bir demir daha lazım sanırım. Matematiğim yetmedi. O yüzden şey yapmıyorum. Kesin söylemiyorum. Tamam. Pantolon da hazır. Full set olduk. Bu gerçekçi Minecraft modu bize yardımcı oluyor ha. Baksana. İşimize gelmiyor değil açıkçası. Ama çok fazla taşım oldu. Ben bu kadar taş istemiyorum gerçekten. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Nether'a gidebilmem gerekiyor. Ama bir de altın bulmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Kendimize bu demirlerle ekipmanları yapalım. Şuraya bakar mısın? Şuralara bunlar ne? Ağzına sıçıp bıraktık buraların. Buraları kim toplayacak? Merhabalar, merhabalar. Siz doğmuşsunuz hemen. Uzak durayım sizden, uğraşamam. Kazmamızı yapalım. Eyvah, kafama bir şeyler dökecek şimdi. Tamam, sıkıntı yok. Alt tarafı birkaç taş altında kaldım. Ne olabilir ki? Bu kadar taş toplamak istemiyorum artık ya. Daha derine nasıl ineceğiz? Aha, şu Enderman'i ben öldürmek istiyorum. Enderman'i öldüreceğim. Enderman işe yarar. Oyunumu kastırıyor bu mod. Neredesin? Öldürüyor beni. Ne? Yerde kafam var. Yerde. <laughs> Ne? Nasıl? Nasıl öldüm ya? Bu niye o kadar çok vurdu? Niye kalkanım bir işe yaramadı? Ben oraya bulmam, oynamam ki. <laughs> Oynamam. Bana ne? Burasıydı galiba. Merhaba. Nerede benim eşyalarım, nereye gitti? Aa! Eşyalarım silinmiş. Eşyalarım niye silindi? Kafam yerde. Eşyalarım niye silindi? <laughs> Neden böyle yaptınız? Eşyalarım niye silindi benim ya? Haksızlık.
Haksızlık bu.
<laughs> Creeper patlaması çok güzelmiş lan. Aa, Ender Pearl ölmüş. Güzel. Enderman pardon, Ender Pearl değil. Ayva, çatıyı kırdım lan. Bak bak nasıl gidiyor bak. Oho, oha sonsuza kadar gidiyor. Aa, çok iyi lan. Evet, her şeyimi tekrardan yaptım. Zırhlarım hazır. Ve baltam maltam adını yanlışlıkla bir tane düğme yapmışım. Hiç sorun değil. Bunların kömürlerini alalım. Bunlar bana lazım olacak. Olmayacak ama olacakmış gibi davranalım. Ben bunları burada bırakamam. Bunu da alayım. Eyvah ya, yanlışlıkla üstümü kırdım ya, önümü göremiyorum. Envanterim de olacak yine. Neredeyim ben? Tamam. Geri geldim lan şerefsizler. Neredesiniz? Az önce gel lan buraya. Az önce beni öldürdün. Vur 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 vur. Bak gördün, bu kalkan çalışıyor. Hop vur. Hop, ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Böyle seni...
Parça piçik ederim.
O Enderman'i ölmeseydi keşke ben öldürseydim o Enderman'i. Gel buraya. Hepinizi öldüreceğim. Şimdi 1.16'da olduğumuzdan dolayı oyunu bitirmemiz birazcık zor olacak. Biz her zaman gibi oyunu bitirmeyi şey olarak sayalım. Nether'a gidersek kazanıyoruz. Ama Nether portalını kendim yapmam lazım. Kendim öyle bir kural koyuyorum. Hazır bir portal bulursam olmaz. O yüzden elmas bulmak istiyorum. Altın da alalım. Altın da güzel. 1.16'da altınlar güzel oluyor. Öylesine boş boş kazıyorum şu an. Aa! Önümü göremiyorum ki. Önümü göremiyorum ya. Tam almışım tüm altınları. Birazcık korkutucu oldu ama patla lan. Ne oldu? Ha? Hepinizi <laughs> oğlum bütün mobları mahvedeceğim. Hepinizi öldüreceğim var ya, böyle parçalayacağım sizi. Allah! Yeter. Daha fazla creeper gelmezse sevinirim ben çünkü korkmaya başladım. Merhaba. Şu Enderman'i patlatabilir miyim? Aha, ne oldu lan? Allah, pardon abi. Aa! Yine olmaz. Neredesin? Oh! Ender Pearl'ı düşürmedi, boşuna uğraştım ya. Allah'ım çok korktum, yine öleceğim zannettim. Enderman'ler niye bu kadar güçlü şu anda? Bu kadar güçlü değildi bunlar, niye kadar mob var? Neler oluyor ya? Ben Minecraft oynarken korkmak istemiyorum artık. Gerçekçi Minecraft çok korkunç. Lav bulduk. Şunu lava atalım. <laughs> Eyvah. Kendi altım kırılsaydı ben yemin ediyorum ağlardım. Şurada şunu kırdığım için altım kırılsaydı harbiden ağlardım bu arada. Net. Merhaba. Patla patla, bir şey olmaz, kalkanım var. Hiç merak etme. Ama bu alanda patlamaları birazcık sıkıntı olabilir aslında. Mesela burada... Aa yo, yukarısı falan düşmedi aşağı doğru. Ben öyle düşer falan zannetmiştim.
Peki elmas bulabilecek miyiz? Güzel soru. Patla bakayım. Hop görüşürüz. Ya niye çıkmaz yol değilmiş. Başladığımız yere geri geldik pardon.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Burada ne var? Hiçbir şey. Bu dünyanın en iğrenç madenine denk geldik ha. Hani gerçekten iğrenç, baksana. Hiçbir şey yok. Kapatamıyorum bile. Heh. Tamam, bir yere gidiyor burası. Durmazsa yukarı doğru değil, aşağı doğru, aşağı aşağı. Aşağı gideceğiz biz. Niye yukarı çıkıyor bu? Heh. İn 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 in. Bak çok iyi bir yere geldik. Bak. Harbi çok iyi bir yer. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Görüşürüz, görüşürüz. Yanlış anlamayın, ben dilenci değilim. Elmas arıyorum sadece. Salak, niye Creeper'a vuruyorsun? Oh. Beni lava atıyordun şerefsiz. Beni niye lava atıyordun? Şerefsiz. Arkadaşını lava atayım mı? Atamadım. Öldü salak. Bu ne lan, burası çok değişik. Ha ben buraya döndüm, baş dolaştım, yine aynı yere geldim. Ben şurada bir gezeyim. Şurada bir şey bir yere çıkar diye düşünüyorum burası. Çıkmaya da bilir şimdi. Üstüm kırıldı. Önümü göremiyorum. Yanlışlıkla blok kırdım. Şurayı kapatırsam çok mutlu olacağım. Kapatamıyorum. Arkamda zombi var. Ne oluyor? Tamam geçtim, sıkıntı yok. Ben burada bu ne ya? Ben şuraya bir kırayım da her yer dökülsün. Üzerimden lav düşme akması yok mu peki? Çekil ya. Tamam tamam, yolumuz var burada. Bir yol keşfettik. Doğru yol mu bilmiyorum. O da bilir, olmaya da bilir. Şurayı kırarak yolumuzu açabiliriz bak şimdi. Bak önümüzü görüyoruz. Doğru yolda mıyız değil miyiz diye anlayabiliyoruz bu şekilde. Odun koydum, bu yanar. Bu yanar. Doğru yolda mıyız? Doğru yol değilmiş gibi gözüküyor. Evet, doğru yolda değilmişiz galiba. Teşekkür ederim. Doğru yol burası mı peki? Yok, burası doğru yol değil. Merhabalar. Seni lava atabilir miyiz? Seni lava alabilir miyiz seni? Lütfen. Teşekkür ederim. Bu madenden hayır gelmeyecek. Aa! Ölüyordum. Yani öyle olsaydım galiba ağlardım gerçekten. 1.16 beni pek sevmiyor diye düşünüyorum ben. Merhaba. Peki bu yol doğru yol mu acaba? Öğrenelim. Bu su niye kapanmadı? Çok yavaş kapanıyor. Önümü göremiyorum. Burası da doğru yol değil sanırım. Ben bu madenden enkaz altında bu yol kapandı. Creeper öyle patladı ki burası enkaz altında kaldı. Yol kapandı lan. Ben şöyle bir taktik yapacağım o zaman. Tek ihtiyacımız olan şey bir kova ve bir su. Yani bir kova su anlamında. Ama tüm suları kapatmış olabilirim. Yani su kalmadı. Heh. Madem elmas yok, portalımızı kendimiz yaparız arkadaşlar. Ben o yolu unuttum. Heh. Şimdi merhabalar. Berk Muhammed'de portal yapma taktiğine hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel. Buraya suyumuzu koyuyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Tek yapmamız gereken şey şu. Ben şurayı şöyle kapatayım. Lavlar gitsin istemiyorum. Pıt pıt, yanlış yaptım. <laughs> Pıt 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 pıt.
Şu portalları yapması gayet eğlenceli ama yanlış yaparsan değil. Yanlış yaptım. <laughs> Su nereden çıktı?
Hiç eğlenceli değil, yanlış yaptım.
Dur şöyle yapalım. Kullanalım o suyu. Heh, bak suyu kullandık. Tamam. Şöyle yapalım. Pat. Eyvah. Yanlış bir şey yaptım. Tamam, sıkıntı olmadı galiba. Kovam gitti. Pardon, lavım gitti. <gasps> Aa, koyulmuyor! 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 Arkadaşlar, biliyorum başlıkta gerçekçi Minecraft'ta gerçek fizikli neyse artık Minecraft'ı bitirdim yazıyor ama bitiremedik. Başaramadık.